Büyüdün de damat mı oldun sen? Sen bize horon mu teptirecektin sen? Lan!
Anam mı Vedat mı? Kesinlikle Vedat. Vedat, Vedat.
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Gel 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 topla topla. Kimin için abi halde? Ee, bilmemek ayıp değil oğlum. Öğrenmemek ayıp ha? Murat. As bakayım elini. Aslan! Tut bakayım canım. Ulan niye düşürdün Haydar'ı? Kırılacak. Ben onu başka yerde kıracağım Murat. Alayım canım. Ver, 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 ver. Ha? Uzat bakayım bana. Uzat, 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 uzat. Teşekkür ederim.
Rica ederim abi.
Edeceksin tabii. Selamun aleyküm.
Aha Süpermen geldi.
Aleykümselam abi. Nereye götürelim abi?
Bence bizim eve götürelim. Anam iyice teyyar olsun.
Pencere kapaklarını kilitle. Gidelim yangaz. Maç bizi bekliyor.
Sen, sen bir ana bekle. Ben iki yangaz tepip geleceğim.
Yangaz topuk.
Ne oldu Nefes Hanım? Dangoz bekliydin, yangaz mı buldun?
Bak bak bozuldu. <laughs> Çok komik yangazlar.
Beyler geldim ben, dağılabilirsiniz.
Yo dağılamayız ya. Ya şu delikanlının manitası cama çıkacak.
Yavaş.
Yalnız zalimin kızı seni ne uğraştırdı be genç.
Senin... Aa! Getir o kafanı. Getir ulan kafanı. Ey beni uğraştırma.
Ayıp oğlum, ayıp kötü.
Daha bakayım bir de bak.
Helalleşelim ikizim. Ne oluyor oğlum? Seninle geçirdiğimiz yirmi beş seneden razıyım. Gerçi biraz kısa oldu ama. Hadi eyvallah. Yenge. Elim abi sen kavur. Nazara sakın verme bak, mezarımda ters dönerim ha.
Ulan sen ne diyorsun, ne oluyor?
Ölürüm azıcık da. Aha işte celladım da geldi.
Saldır Tahir abi oley. Saldır Tahir abi oley.
Mustafa abi bas bas, içeriden bas, içeriden bas.
Ulan kaldırma dirseğini.
Kaldırmayın oğlum. Black Black Black.
Ya esas sen kırdın kocamın bileğini ulan yavaş.
O elini ne yaparsın?
E, şans melekliği yapayım.
Ya bu haksız rekabet ama bak kaybedersem sayma.
E sen de bir kıza hediye, senin de şans meleğin olsun.
Aslı ya bir dur kızım da.
Ya.
Vallahi Mustafa abi bu sefer de kaybedersen bir daha seni tutmam artık ha.
Çok da
Selametle.
Haydi, haydi Mustafa, haydi, haydi.
Ula!
Bana bak. Sakın düşündüğümü yapma. Sakın. Hop.
Murat, uyan Murat! Ula sen bana ölü taklidi mi yaparsın?
Ben ölü taklidi yaparım, Vedat iyi taklidi yapar. Ama sen bunu anladığında iş işten geçmiş olacak.
İkizim. E bu sol dikiz aynasının üstüne su damlasını bıraktın sen.
Deme abimin çakır gözleri bozulacak. Dur hemen sileyim ben.
Lan arabanın rengi attı ya. Yeter be.
Sen niye dışarı çıktın abi? Üşürsün, gir içeri gir.
Doğru. Sen kazada fark etmedin ama soğukta belin falan tutulur. Haydi gir içeri. Gir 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 gir. gir.
Bırakın ya.
Olmaz.
Lan yavaş oğlum. Az az. Ama. Ulan yavaş sekizini.
Heh, belin de rahat etsin abi.
Ha, Gelmez. Git çay kap getir abime.
Ver.
Abicim gazete.
Ters oldu. Ulan sorması ayıp ama Tanesi verenin ebesine rahmet. Ha Cemile. Piyasada ne kadar müşteri varsa hepsini topladı da. Utanmasa üstüne para verecek ha. Gelin benim kumumu alın.
Durumlar kötü mü abi ya?
Yok yangazım. Neden kötü olsun? Maşallah. Paranın, müşterinin içinde yaşıyoruz ya. Haberin yok mu?
Benim yok.
Ee, lan sizi yangaz! Gel lan buraya! Allah sizin nenenizi...
Geçti, geçti sakin.
Mustafa'm kolay gelsin.
Nasıl? Kırmızı yakışmış ha.
Teşekkür ederim. Çarşıya çıktım da param bitti. Bir para alıp gitsem.
Nasıl? Ha? Ne oldu artık?
Gerçekten mi? Haydi yangazlar görüşürük.
Haydi. Lan ben o kartımı verdim.
Ee verdin abi.
Asiye!
Doğun alışverişine geç kaldım Mustafa, haydi görüşürüz.